Selam kankalar. Ya bayağıdır yoktuk ya arkadaşlar. Evet bir gün ara vermiştik. Ve ne oldu bir anda? Evet, neler olmuş burada? Aa!
Merhaba.
Vay Oo birader sen nerelerdesin ya?
Bir tane A derim, evet.
Ne?
Bir tane A der.
Lan ne diyorsun? Biradere bir tane A mı dersin?
He he. Hayır hayır. Bir taneyim, inceyim, A'yım derim.
Allah'ım bu Dark Riddle'dan beter çıktı arkadaşlar. Dur bakayım kapışmada kimler var acaba? Dur bakayım. Bundan başka kim var?
He, ben geldim.
Senin işin var burada?
Burası.
He, ne var burası? Burası tanımıyorum burayı.
Dark Riddle kim?
Dark Riddle kim mi? Aga senin oyuna güncelleme gelmedi ya. Senin beyne de güncelleme gelmemiş. O yüzden hiçbir şeyden haberin yok. Sen milattan önce şeyde kalmışsın. 2000 yılında kalmışsın.
He, milattan önce 377 yılında Wilson'ın evine geldim.
Değil ya. 2023 2024 yıl arkadaş, beni şaşırttın ya. Allah'ım ya Rabbim.
He, 2024 mü?
He.
Yo, 2022'deyiz daha.
La adamın kafasına vura vura iyice götürdük. <laughs> Bir tane daha vurduk.
Aa, ama sen ben düştük.
<laughs> Sen ben düştük. Oğlum adam iyice kafayı yedi. Arkadaşlar kapışmamız, evet, Angry Neighbor bizim zamanında çok sevdiğimiz bir karakter ama oyunda bir türlü güncelleme gelmedi. O da bunu kıskandı.
He, merhaba.
O da bunu kıskandı. Wilson amcanın evini basmış galiba. Ama niye?
Ben kıskanmam ki. Kıskançlık yok ki.
Oo. Ya onu demiyorum. Oyunu kıskanmışsın diyorum işte ya. Şey yani oyunu senin.
Yo, kıskanmadım.
Ya Allah'ım yarabbim ne diyor?
Kıstım.
Sen ne kuruyorsun lan oraya?
Tuzak kurdum, gelsene.
Ya kendi oyununa kuramıyorsun bunu. Ya sen.
Aa, camdan mı çıkacağım? Camdan çıktım vallahi ya.
Vay kendi akıllıymış ha.
Sığdım he.
Kendi tuzağına basmadı. Göbeğe bak la.
Göbek? Göbek mi?
O ne biçim yürüyüş ya? Orangutan mısın sen?
Ben kabadayım.
Ana kabadayı. Abi. Kral abim benim. Muz kabına... Ana basmayayım yanlış kaçırdım. Dur o bassın. Gel o da bassın arkadaşlar bak.
He, krallar yüzer.
Ne? Arkadaşlar Angry Neighbor kankamızın ne dediğini anlayan var mı ya? Yorumlara bir yazar mısınız ya? Bir şeyler diyor, ben anlamıyorum ya. Aynı dilden konuşmuyoruz abi.
Demedim ki, yazdım.
Yazmadın dedin. Çekil.
<laughs>
Çekil ayağımın altından. Yere kamera kurmuş. Oha kamera kurmuş nerede? Dur arkadaşlar onu bastıracağım o kendi tuzağına. Gel lan buraya. Ha işte gördün. Al bunu da.
Aa, bu ne lan?
Şş benim.
Bastık ya.
Şş bak bak. Benimle benim lan konuşamazsın. Ne?
Sana demedim ki yerdeki tuzağa bu ne lan dedim.
Allah'ım tuzağı bile diyemezsin. Bizde öyle bir şey yok. Bizde böyle bir şey yok. Arkadaşlar ben dalıyorum buraya. Bakalım çekil.
Ne var?
Çekil peşimi bırak. Arkadaşlar gelmesin, peşimden gelmesin. Ne? Oo. Nereye daldık ya lan? Arkadaşlar beni arkamdan ittirdi, bir yere girdik. Anam burada sular akıyor. Lan buralardan bir çıkış. Oo kaldım burada şimdi. Ha şurada bir şalter varmış dur. Arkadaşlar şurada bir kol var, ona bir çekelim, neymiş o? Nereye götürecek bizi? Bir çekebilsem. Heh. Ha bir yerler açıldı. Neresi açıldı? Çamaşır makinesini çık kesin. Anam ne oldu ya? Bir şeyler oldu. Arkadaşlar burada kim var ya?
Bu kimin sesi? Arkadaşlar burada birisi var. Dur bakayım kim acaba? Karşımıza kim çıkacak? Arkadaşlar karşımıza kim çıkacak? Tahmin edin. Evet. Vice'leri alayım. Burada biri var. Bakalım kim var? Şunları aşağı düşürelim şimdi. Peki ne yapacağız? Buralardan bir geç göremedim. Evet, yeşil anahtarı alalım, şuraya açalım bakalım. Karşımıza kim çıkacak? Selam aleyküm diyecektim. Kimse çıkmadı. Lan selamım kendime kaldı ya la. Arkadaşlar biri var ama dur çıkacak ortaya dur. Fener bir işe yaramıyor. Şimdi dur elimize bir şey alalım da. Abi vururuz kafasına. Aa iki. Aa Dark Riddle.
He?
Kanka deminden. Ya. Vallahi iyi adam lafın üstüne mi gelirmiş? Yoksa başka bir söz daha var buna.
Aha aha geçti. Radardan geçti. He?
Radar mı? Nasıl yani? Radara mı takıldım? Fazla mı hız yaptım? Ne oldu? Aa. Oh.
Ya o aa bir dakika. Makine içinden MR sesi geliyor. Bir daha geç bak.
Allah'ım yarabbim ne diyorsun ya?
MR'dan geçtin, MR'dan. Bütün hücrelerini gördüm.
Aga ben öyle bir şey yapmadım ya. Ne diyor bu ya? Allah'ım yarabbim.
Bak o makinenin orası MR.
Arkadaşlar şey bu ya. Bu hastanedeki şey var ya onu diyor. Röntgen gibi bir şey var onu diyor ya bu.
He, tar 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 kar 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 kar.
Şşt, nereye gidiyorsun? <laughs> Dur. Senin kafan orada yamulmuş zaten. Sen...
Ben makineden geçtim, yüzüm yamuldu.
Allah'ım dur. Dur nereye sıkışıyor saklan.
He. Burada çok ses var ya. Dansçılar mı gelecek?
Kimsenin geldiği gittiği yok.
Aa, susun, dans etmeyin.
Oğlum öyle birisi yok. Aa oyuncak bebek.
Oturun bakayım.
Aa Dark Riddle oyuncak bebeklerini çok sever. Kime diyorsun ya?
Bakın uzaylılar gelecek şimdi, size dans ettirecek he.
Allah Allah. Elimde bir şey var ama yok gibi gözük. Uzaylılar bizim dans ettirecek. Gel buraya. Neredesin? Abi bir yerden.
Uzay dansı. Bilen var mı? Arkadaşlar uzay dansını biliyor musunuz?
Ya bırak gözünü seveyim kardeşim, öyle bir şey yok ya.
Ya bak ellerini, o robot dansı mıydı ya?
Al bakayım sen şunu. Bebeği kafana yedin. Arkadaşlar ben nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Uzay dansı mı? Eskiden öyle bir şey var. Dur. Allah arabası kapalı.
Hayır.
Dur bir dur.
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Ya aga bugün niye böyle oldu ya? Angry Neighbor'ı uzun zamandır özlemiş.
Aha bir daha geçti radardan, duydum.
Yok be birader be. Dur ya sen bir... Bugün arkadaşlar uzun zamandır özlediğimiz Angry Neighbor'ı gördük. Dark Riddle'da demek özlediniz onu ha dedi. Beni özlemediniz mi diye kıskandı dedi. O da Allah'ım yarabbim.
Yo demedim.
Nereden çıktın sen ya? Yoktun orada.
Annemin karnından çıktım. Sen nereden çıktın?
Ay gözünü seveyim. Allah'ım yarabbim ya.
Sen babanın karnından mı çıktın?
Lan deli. Allah'ım yarabbim.
Delikten mi? Aa fare devi. Sen bir faresin.
Sen çok konuşuyorsun dur. Vallahi ayakkabı ağzına yiyeceksin şimdi.
Sana peynir vereceğim.
Bana peynir meynir veremezsin arkadaş, dur şunu at kafasına. Allah dur. Olamaz, bir de tuzağa bastık. Haydi oha.
Arkadaşlar bugün delilerle uğraşıyorum resmen ya. Öyle aranızda akıllı biri yok mu ya? He? Şu kapışmadaki tiplerin arasında akıllı.
Aha bir daha geçti radardan geliyor.
Ey Allah'ım. Şunu alalım bir.
MR mıydı ya?
Arkadaşlar bu kapışmada aklı başında olan bir tane adam yok ya.
Ne demiştim? Adam mı?
He, al bakayım buraya.
Adamsın.
Ya bunlar adam olmuş da tuzak kurmayı öğrenmiş. Dur ne alacağım ya, ben şunu alacaktım. Olamaz. Ya.
Buradayım burada.
Onun kafası yamulmuş ya lan. Allah Allah.
Aa, radardan geçti.
Geçip sana ne ya, istediğim yerden geçerim ya. Allah Allah. Oğlum bu deliler beni kafayı yedirecek ha. Ben de onlara daha deli olacağım şimdi. Ne var burada? Ya Angry Neighbor'ı peşimden gel. Aa, onu da keşke buraya getirseydim ya. Ondan kaçayım derken abi yağmurdan kaçarken doluya tutuldum ya. Deliden kaçarken zır deliye tutuldum. Kapışmanın 3. bölümünde kim var var? Adam akıllı biri olsun ya. Dur.
Ne olsun? Adamın aklı mı olsun?
Adam akıllı biri ama ne? Allah! Ne?
Adamın aklı gelecek.
Arkadaşlar bu nereden çıkıyor ya? Ben çözemedim ha bir yerden.
Allah Allah buradayım ya.
Ya ben seni niye oraya girince niye göremiyorum ben onu? Buranın çıkışı yok mu abi? Buranın bir çıkışı yok mu ya? Bir çıkışı olmalı şart. Abi şu duvarlar falan ne güzel ya, burası acayip güzelmiş yapmış ha. Wilson amcanın bodrumunu birisi böyle modifiye etmiş ha. Dark Riddle evet biraz uzaylı süsü vermiş. Güzel. Buraları nasıl açacağız abi biz? Şu yukarılara mı çıkacağız? Ne yapacağız abi? Dur. Şu bebeği alalım elimize. Bundan çok korkuyor Dark Riddle. Tabağı alalım. Elime yemiş içine atmış. Şşt. Bro neredesin? Kankido. Aha deminden bak buradan bir anda şunların altına sak. Aa bu koltuğun altına saklanıyor demek ki. Bir anda oradan çıkıyordu. Tamam iyi. Aa dur, koridor daha da devam ediyormuş. Bakayım nereye kadar gidecek. Kapıyı kapat abi, arkamdan gelmesin. Abi burası nereye gidiyor böyle? Anam sonu yok buranın. Aa banyoya geldik. Aa
Aa, yüzecektim ben burada.
lavaboda mı yüzeceksin?
Ha.
Aa arkadaşlar lavaboda yüzülüyor mu ya? Suyu doldurunca oğlum elim bile girmez la ona.
Kafam girsin, ayaklarım da girer.
Ya kafanın girdiği ayağını sokamazsın.
Aa! Ayakkabım yamuldu.
Kim yaptı onu?
Aa, ayağım çok kötü.
Ne oldu? Aa başka bir yere geldik. Arkadaşlar insan kafasını soktuğu bir yere ayağını sokabilir mi ya? Aynı anda olmaz ki. Allah dur şuradan geri, geri kaç, geri kaç. Geri bas. Heh buraya kadar gelemedi ya.
Sarı kırmızı getir.
Ne oldu?
Ayağım mavi kırıldı.
Ya bırak gözünü seveyim ya. Ayağında çizik olsa var ya ayağım kırıldı diye ağlıyorsun ya.
Ters dönüyor ayağım.
Arkadaşlar ayakları biraz yamuk ya Dark Riddle. Ondan bahsediyor galiba. Gel buraya gel.
He.
Allah'ım yarabbim yine kadar. Abi nereye gönderdi bu? Aa yerin altından çık. Fazla yakalanınca beni gönderdi, dur bakayım.
Oh, güzel bir yere çıktık ama. Evet. Buraları biliyoruz tabii ki. Aa, burada köpek balığı vardı. Bakayım kim çıkacak abi. Arkadaşlar kim çıkacak? Hadi bakalım. Herkes aklındaki şeyi söylesin. Ne? Scary Teacher mı?
Ne oldu, beni mi dinle?
Allah! Adam akıllı birisi çıksın dedim. Adam çıkmadı ya.
Adam akıllı mı?
He?
Hanımefendi diyecektin galiba.
Adam mısın sen?
Ya bayanım.
Heh, tamam. Bayan diye bir şey yok, kadın. Bayan yok, kızıyorlar. Gel bakayım.
Sensin kadın.
Aa, bir saniye aklıma bir şey geldi. Scary Teacher neyden korkar acaba? Köpek balığının üzerine salalım.
Gel lan. Süpüreceğim seni.
Çekme, süpürme beni. Dur.
Gel süpüreceğim süpüreceğim.
Gel.
Çok pislenmişsin.
Şşt, nereye gidiyorsun? Şşt, nereye gidiyorsun gerçekten?
Ay ne kadar yüksek burası.
Allah Allah, ben buradayım. Alo, aşağıdayım ha.
Nerede bu ya?
Aa, beni bulamıyor. Bak aşağı atladı, bir daha gelecek bak saf.
Aha! Dur şimdi aradan geçeceğim şimdi.
Alem saftirik bir daha geliyor şimdi.
Yo saftirik uzun olan ben değil.
O senin kuzenin zaten, dur bakayım. Hadi bana yakalasana. Yakalasana.
Dur dur şimdi. Ayağa düşürdüm.
Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Kaç, atla. Hop.
Aha aha.
Aa arkadaşlar bir saniyeyle yakaladı ya. Geri geri atlayacaktım var ya. Vallahi hızlı çıktı benden. Çok artistik bir hareket olacaktı ama bir türlü olmadı. Hop gel bakayım buraya. Dur şuradaki anahtarı alayım hemen şurada hop. Hop neredeydi o? Şuradaydı. Al abi şunu. Gelmesin. Bir şey at ona. Dur şuradan hop. Şey camı kır. Allah çık hadi.
Ne?
Oh son anda ya. Hep.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ne diyorsun? Yaptıklarını mı sayıyorsun he?
Dur.
Görüyor zaten çocuklar. Çık oradan, in oradan, tırman.
Şimdi göreceğiz. Bakacağız sonuca. Şimdi arkadaşlar köpek balığını oradan alıp şey yapmak için önce şunu küçük şeyleri açacağız. Dur bakayım. Şu içeridekini de açalım.
Kime diyorsun?
Göreceğiz birazdan, göreceğiz. Şunu açsana. Oldu mu? Oldu galiba. Ha, üçüncü şeyde vanayı da açtık mıydı? Köpek balığının serbest bırak. Olamaz ya. Niye yakalandım ben ya? Hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi köpek balığını oradan alacağız. Aa dur. Oraya çıkabilmek için. Aa oraya hemen şey lazım bize. Dur. Heh.
Ben söyleyeyim sana.
Neyi?
Merdiven merdiven.
Ne merdiven ya? Neden bahsediyoruz?
Merdiven lazım oraya çıkmak için.
E tamam, çıktım şu anda. Heh. Ben yanlış yere çıkıyormuşum ya. Şu vanayı da 3 tane vana açınca bize büyük vanayı verecek. Onda da suya akıtıp köpek balığını oradan alıp Scary Teacher'ı korkutacağım. Ya bunun patlaması lazımdı. Hangisini açamadım ben? Benim bir tane açtım kapattı kesin. Bu mu? Bu değil. Abi yukarıda olması lazım.
Şunu alayım. Demek kapattın ha. Şimdi arkadaşlar orayı tekrar açmam gerekiyor. Hop.
Nereye atacaksın?
Dur atlayayım şuradan. Çabuk çabuk çabuk.
Atla şuradan.
Çabuk çabuk çabuk. İşte bu. Tamam güzel. Atla abi şuradan çık. Hop atla. Deminden de böyle yakalamıştım ama bu sefer yakalamak istemiyorum. Çabuk.
He?
Camdan yakaladı ya.
Kaçamıyor ya.
Abi niye son saniye böyle oluyor?
Küçülmüş. Güçlerin küçülmüş.
Göreceğim şimdi dur. Heh. Bunu aldım şimdi. Şimdi.
Gücünün küçüldüğünü görüyorum zaten.
Sen dur bakayım be. Dur bakayım köpek balığını alayım da.
Nerede durayım yerinde söyle bari.
Konum atayım mı? Abi hemen bağla şunu, bağla şunu. Aç suyu abi. Koş. Köpek balığına bakın dur. Arkadaşlar aç kapıyı. Aç, açılsana. Açıl, açıl arkadaşım. Ha açıldı. Şimdi yukarı. Koş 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 koş. Evet köpek. Aa suyun gidişini göremedik. Evet köpek balığına ulaştık. Şimdi bunu hemen Scary Teacher'a götürelim. Evet. Arkadaşlar bu kapışmada 3 kişi vardı. Aralarında tek akıllı herhalde Scary Teacher ya. Diye onlar tam deli ya. Nerede o? Aa yakınlarda bir yerde dur. Dur bakayım. Görünce ne yapacak? Tepkisi ne olacak? Buradayım, dışarı gel. Hop. Ben seni çağırmasını bilirim. Anam dur, dur. Bak elimde ne var? Sana özel bir hediye getirdim. Neredesin ya? Çık artık ya. Aa geliyor. Yakala. Hop.
O ne?
Köpek balığı. Korkmadın mı?
Aa, balık ızgara yapacağız yani.
Oğlum o tenekeden ya arkadaşım ya. Tenekeden dur.
Izgara değil mi o ya?
Aa bunu arkadaşlar hiçbir şey söylemeseniz demek ki bunu atacak yiyecek yani şeye. Dur ona dur. Abi bir şey atmam lazım ona dur. Onu arkamdan kovalıyor arkadaşlar bunu. Onu atıyorum gel. Gel bakayım gel gel yaklaş yaklaş.
Yok yok.
Hoppa. Şimdi köpek balığına bak.
Yok demedim ben sana.
Bak şimdi köpek balığının kafana atacağım, sert mi yumuşak mı söyle. Yakala sert mi?
Aa!
Nasıl iyi miymiş?
Demirden.
Ya şimdi anladın mı? He? Bu yenir miymiş? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Gel.
Nane mi?
He.
Yo.
Evet arkadaşlar. Ya bugün güldük, eğlendik, şakalar, komiklikler derken bir kapışmanın daha sonuna doğru yaklaşıyoruz abi.
Kapışmada mı diyorum?
Günaydın, günaydın. Vallahi günaydın ya.
Sabah mı oldu? İyi akşamlar denirim.
Hey Allah'ım bu da deli çıktı. Evet arkadaşlar görüşürüz. Deliler kapışması bitti. Hoşçakalın.